Bak bu iyiliğimi unutma kankam. Bu iyiliğimi unutma. Evet, tatile çıktın kankam. Hadi bakalım. İyi tatiller. Senin canım çekirge. Vıdı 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 çekirge.
Peter adında bir adam atlama ipiyle saatte yirmi
Hay Peter adında ya, bıktım ben şu Peter'dan arkadaşlar ya. Yapmıyorum, Peter için hiçbir şey yapmıyorum. Premium alacağım varsa da bundan sonra almıyorum. Daralttınız lan beni. Daralttınız oğlum beni.
Yavaş yavaş abi heyran ara sokaktasın.
Hepinize merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine E T S iki Multiplayer Promods'tayız arkadaşlar. Kirkenes'teki evimizin oradayız. Yine her zaman gibi madene doğru bir yolculuğumuz olacak. Kontağımızı açıp marşımızı yapalım. Haydi Bismillahirrahmanirrahim diyerek. Aracı dıştan gösterecek olursam şu şekilde gerçekten efsane modifiyeye sahip Türküz lan biz dediğimiz bir video olacak. Şu şekilde gerçekten aracımızın modifiyesi falan efsane. Arkada ise şöyle çift dorsemiz var. Yatlar, gatlar, artık ne diyorsanız böyle güzel bir dorsemiz var. Normalde bunu Çinli olduğum serisi gibi düşünebilirsiniz ama ben bugün kendimi Türk olduğumu belli edeceğim. Ve şu dorse nasıl sürülür onu herkese göstereceğim. Şu şekilde gerçekten efsane. Gelen arkadaşlara da selam olsun. Şu şekilde hepsi bizden, isimlerinizi de göstereyim. Hatta gözükmüyorsunuz. Bak bir dakika. Şöyle sizin tırlarınızı, isimlerinizi falan göstereyim. Bu arkadaş da bizden. Treni var. Yani şu şekilde. Gelen herkese selam olsun. Sağ olun, var olun. Şöyle durumlarımız bu şekilde. Evet, ben arkadaşlara çıkalım yazdım. Yavaştan inşallah çıkacağız. Ben şu şekilde sinyalimi vereyim. Şöyle bir yavaştan çıkma gibi bir niyetimiz var. İnşallah çıkabilirsek tabii ki. Şu arkadaşlar şu an önümüzde sıkıştı. Onları bekliyorum. Ondan sonra devam edeceğiz. Şöyle ben bir yavaştan kendimi yola atayım. Şöyle güzelce. Aracımız bu arada gerçekten efsane. Kankam devam et. Devam edin abi. Hadi bakalım. Şunun dorsaya bak ya. Gerçekten bizim takipçilerimiz de artık benim gibi ilginç olmaya başladı ya. <laughs> Ama böyle şeyler keyifli oluyor da biz niye gidemiyoruz? Evet, önde bir sıkıntı var. Trenli arkadaş zorluk yaşıyor. Buradan neler oluyor şu anda hiçbir fikrim yok. Sağım solum çevrelendi. Sağımda solumda tırlar, korkuyorum. Şöyle bir yavaştan gideceğiz inşallah da. Evet, gidiyoruz gibi de kankam niye sollama yapıyor? No. Evet, bu kankam dayanamadı, sollama yapıyor. Renault'u devam et. Çık Renault'u, çık Renault'u, acele et. Hadi bakalım. Haydi kazamız mübarek olsun. Bizim evin oradan çıkıyoruz. Adam da sollamaya geliyor. Hem de üç tane helikopterle. Sen yürek mi yedin? Şu manzaraya bak ya. Şu manzaraya bakabilir misiniz? Böyle bir şey olabilir mi ya? Şuna bak. Şuna bak. <laughs> Önüme kırma. Önüme kırma bak. Senin dorsen bayağı uzun. Önüme kırma dedikçe önüme kırıyorsun ama sen ya. Ben seni şimdi banlatsam yani ban yiyeceksin, biliyorsun değil mi?
Ha! Oh, çok güzel oldu.
Seni zaten benim banlatmama gerek yok. Seni banlattılar. F on birden ismini açayım. Biraz yaklaşalım arkadaşlar. Banlatmak isteyen varsa banlatsın. Ben uğraşamayacağım çünkü. Allah'ım ya Rabbim, çıldırırsın. Bu banlandı arkadaşlar. Bunun kaçışı yok ya. Lan ne güzel bir videoya girdik. Güzelce bir giriş yaptık. Başta şarkılar falan dinledik. Dertlendik. Başımıza gelene bak ya. Şu şekilde iki yüz elli iki pinfosunu isteyen var mı?
Pinfo iki yüz elli iki. Alın abi, ne yapıyorsanız yapın. Beni alakadar etmiyor bundan sonra. Manyak ya lan, üçlü dorseyle sollamaya geliyor. Akıl var, mantık var yani. Ben şu dorseyle sollama yapmam yani. Bu dorseyle ben sollama yaparsam bana ne olur biliyor musun? Bu olur yani, uf olur. <laughs> Allah'ım yarabbim, gerçekten ilginç. Ya pinfosunu verdim arkadaşlar. Banlatmak isteyen banlatabilir. <laughs> Yine vurduk arkadan. Arkadan vurmak istemiyorum ben artık ya. Gerçekten son videolarda da bayağı bir arkadan vuruyorum. Bu arada şey söylemek istiyorum. Plakamı değiştirdim. Şöyle altmış Han sıfır yedi yeni plakam. Onu da söylemiş olayım. Hani altmış ok altmıştı bildiğiniz üzere ama şu anda altmış Han sıfır yedi. Han'ın bende büyük bir anlamı var. Zaten ismimde de Han var. sıfır yedi de benim için önemli bir rakam. Hani pek bir faydasını, önemini görmedim ama <laughs> önemli diyek yani. Yapacak bir şeyimiz yok. Şu şekilde tıngır mıngır tıngır mıngır gidiyoruz. Videonun başı yine birazcık sinir bozucuydu ama yapacak bir şey yok. Hani güzel müzikler eşliğinde girmeyi hedeflemiştim. Girdik de aslında da işte biraz böyle çıkarken ufak bir sorunlarımız oldu. Yani arkadaşlar bizim de çok derdimiz, sıkıntımız var ama hani size bunları yansıtmamaya çalışıyoruz. Videoya bunları belli etmemeye çalışıyoruz. Oy ay, durumlar işte bu şekilde. Yani biz de insanız ama yani siz bu videoya eğlenmek için giriyorsunuz. Hani sizin de canınızı sıkmaya, moralinizi bozmaya gerek yok. Ama bende şöyle bir özellik var. Yani şöyle bir huy var. Ben milletin derdini dinleyip dertlenmeyi çok seviyorum ya. Mesela ben tır vlogları çok izliyorum. Hani tır vlogları izleyip o tırcının derdini dinleyip kendim de dertlenebiliyorum yani ve bu, bu gerçekten benim çok hoşuma gidiyor. Hani güzel de oluyor ya, size de tavsiye ederim. Evet, Dorse bir yerden hasar aldı ama nereden hasar aldığı konusunda hiçbir fikrim yok. Bu şekilde tıngır mıngır tıngır mıngır gidiyoruz. Dediğim gibi normalde bunu Çinli oldum diye düşünebilirsiniz bu videoyu ama hani dediğim gibi bilerek Türk bayraklı falan yaptım. Hani bu dorse nasıl sürülür birazcık da böyle ders niteliğinde olsun diye. Hey yavrum hey, bulduğun her yerde solla. Oo, her yerde solla, seni harcayacaklar abi. Ne yapıyorlar oğlum burada ya? Allah'ım yarabbim, kankam sen ne yapıyorsun? Oo. Gerçekten ilginç şeyler oluyor. Daha videonun başındayız. Toprak yola girmedik. Ne var ne ne? Oha lan, benim kornam iyiymiş. Harbiden gemi kornası gibi maşallah ha. Gerçekten efsane. Kankam sen ne yapıyorsun burada ya? Ya bugün gerçekten akıllısı bizi bulmuyor ya. Harbiden. Oğuzhan abi nerede kaldı diyorlar. Oğuzhan abini harcadılar, senin haberin yok ya. <laughs> Birazcık yapıştırıp gidelim ya. Öndekiler bastı gitti. Eyvallah kankam. Şöyle bir şeylerimizi de, ışıklarımızı da yakalım. Şuna bakın ya. Ne oluyor lan arkada? Arkada bir şeyler oluyor ama hiçbir fikrim yok. Kornalar falan ötüyor. Bu video gerçekten ilginç bir video oluyor arkadaşlar. Tıngır mıngır tıngır mıngır da sala sala gidiyoruz biz. Şöyle bir çakarlarımızı yakmıştık da kapatalım ya. Çok parlıyor. Bu arkadaki çift dorse falan nasıl yapılır diye merak ediyorsanız kanalımızda videosu var. Şu anki sürdüğüm aracın da kanalda bir tane videosu var. İndirme linki de yani açıklama kısmında var. Bu aracı nasıl yaptım diye merak ediyorsanız kodsuz bir şekilde Steam Atölye'den halledebiliyorsunuz. Bas bas hadi bas. Belki de senin son oynayışın diyormuşum. Gerçekten şurada bir tane sallanan kutup ayısı var. Aracın içi bu şekilde ya. İlginç, evet. Adam yirmiye gidiyor. Bravo. Kankam nasıl yirmiye gittin ya? Şurayı da şöyle bir güzelce dönelim. Bakalım ilerlerde ne gibi bir sıkıntılar yaşayacağız. Çünkü arkamızda iki tane gemi var, yatlar var, katlar var. Ya bu dorsilerden korkmayın arkadaşlar. Hani eğer korkuyorsanız da arcade sunucusunda deneyebilirsiniz. Öndeki de selam veriyor. Eyvallah ciğerim, sana bir Gemi kornası da öttüreyim abi. Kornamız gerçekten var ya efsane ya. Tam böyle söven nitelikte bir korna. Hani böyle bunu birine öttürürseniz yani o kişiye sövüyorsunuz gibi bir şey olabilir. Yani yanlış anlaşılmasın. Öndekine sövmüyorum. Onun için öndekine şöyle yapayım. Sinirlendiğimizde de böyle yaparız. Abi şuna baksana ya. Allah korusun ya. Sağır edecek nitelikte ya. Arkadaki de bana mı basıyor korna? Tıngır mıngır tıngır mıngır gidiyoruz ya. Güzel ve keyifli bir yolculuk oluyor. Videonun başındaki olayları saymazsak hayırlısı. Bakalım öndeki köprüde ne yapacağız? Ben öndeki köprüden korkmuyorum. Biz orayı döndürürüz ya. Biz artık bu işin kitabını yazmadık ama arkadaşlar bu işi çok iyi yaptığımıza inanıyorum. Ya ara sıra işte böyle farklı dorseler farklı araçlarda yapmak lazım. Biliyorum arkadaki dorse pek fazla bir gerçekçiliği yok ama hani arkadaşlar sürekli aynı dorselerden götür götür insan da sıkılıyor. Hani siz de sıkılıyorsunuz. Biraz böyle farklılık arıyorsunuz. Eğlence arıyorsunuz. Aksiyon arıyorsunuz. Hani onun için farklı olmak ara sıra gerekiyor. Mesela şu önümüzde köprüye taksam ne olur? Aksiyon olur, eğlence olur değil mi? Bakalım takacağız mı? <laughs> Gerçekten bu da çok büyük bir merak konusu. Evet, bizim üçlü helikopterli arkadaşımız dönüyor. Bu arkadaş da burada bekliyor. Bu arkadaş salarız, ondan sonra biz de gideriz ya. Durumlarımız şu anda bu şekilde. Evet, üç helikopterli arkadaşımız dönemedi. Ulan bu dorseyi sürmek çok kolay. Sen bunu nasıl döndüremedin ya? Biz de sürmüştük bu dorseden, ondan biliyorum. Kanalda da videosu var. Bu dorse gerçekten çok basit bir dorse arkadaşlar. Galiba bana basit olabilir de adam sürmeyi bilmiyorsa veya dardan aldıysa zorlanabilir. Bekleyeceğiz, yapacak bir şey yok. Adamın tıra bak. Adamın tırı yanarlı dönerli ya. Bir de benim önüme kırmıştı. Şunun tipe bak ya. Kendini mahvetti. Rezil etti yani. Bu adam bundan çıkamaz ki yani. Çok zor. Bakayım çıkabilecek mi? Lan bak burada bir tane çıkıntı gibi bir yer varmış aslında. Buraya girebilirsin diyeceğim de. Oraya da giremezsin. Sen şeye vurmuşsun. Yani inşallah döner gidersin yani. Kornaları da öttürüyorlar ama bayağı bir sıkıntı. Yani hızlı kaydına dönebilirsin bence. Veya F yedi de yapabilirsin. Veya kankam sen şuna bir tane vur da şu adam gitsin ya. Sen buna vurursan bu adamın dorsesi kayar ve bu adam gider. Helal olsun. Vallahi uğraştı, çabaladı, çıktı ya. Araç patinaja düşüyor arkadaşlar bakın. Oy, gerçekten efsane ya. Oo, kankam öyle bir gidiş şekli yok yalnız ya. Adam gerçekten güzel gitti ama. yirmi girmesiyle çıkması bir oldu ya. Evet, bu arkadaşımızın dönmesini bekliyoruz. Böyle değişik ve ilginç bir tır. Şuna bak, trafo gibi. Şu tıra bakabilir misiniz? Başka ışık yok muydu ya? Bakayım. Evet, şaşırmıyorum. Doğru sesine bakar mısın şunun? Maşallah. Hay maşallah. Sen bunu nasıl becerdin ya? Gerçekten ilginç. Evet, hızlı kayıtta geri geldi. Bekliyoruz yani ya. Bizim şansımıza galiba. Bir beş on dakikadır buradayız yani. Hadi bakalım. Hadi bakalım. Bravo. Gerçekten seni tebrik ederim. Sıra sende. Hoppala. <laughs> Yani bekliyoruz arkadaşlar. Yapacak bir şey yok ya. Hadi kankam dön kankam. Dön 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 dön. İnşallah yine takılmazsın. Lan bunun tekerlekleri dönmüyor. Evet. Yani dejavu olduk arkadaşlar gördüğünüz üzere.
Two days later.
Harbi bravo ya. Gerçekten hani zor da olsa başardı. Şuna baksana abi. Evet, benim yanımda durdu. Beni tanıdın mı Çinli? Tanıdın mı beni? Evet, galiba bana selam veriyor. Ben de şöyle, şöyle bir korna basayım. Bu benim kankam galiba ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Gitsene kankam. Kornaya bak, duydukça ben bile sinir oluyorum ya. Şimdi bu arkadaşı bekliyoruz. Heh, devam et kankam. Evet, bizim araç kalkmıyor. Şöyle bir Yavaştan bir araç patinaja düşüyor. Yani normal arkadaşlar, arkada iki tane yatlar katlar var gördüğünüz üzere. Şimdi geldik zurnanın dediği yere, bakalım biz burada ne yapacağız. Ya ben buraya takmam muhtemelen de işte belli de olmaz yani. Bunların hepsi nasip kısmet, şans yani. Ya bu arkadaşımız böyle tek dorsele taktığını görünce benim de böyle bir takasım geldi yani, ne yalan söyleyeyim. Şöyle bir genişten alalım biz. Şöyle bir yavaştan direksiyonumuzu kıralım. Haydi bakalım, inşallah takmayız ya. Şöyle bir sağ tarafa yanaşa yanaşa inşallah takmadan burayı bir güzelce, evet gerçekten alkışlıyorum. Adam ne güzel korna bastı. Geç kankam geç, bak ben dörtlümü yaktım. Hani senin için fren yapıyorum. Yapıştır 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 yapıştır. Hadi bakalım, yolun açık olsun. Ya sollama yapmak istedi. İzin verdim, yol verdim çünkü adam haklı yani, bizim araç yemiyor. Kimseyi bekletmeye bir hakkımız yok abi. Ya tamam tıngır mıngır gidiyoruz, bekletmiyoruz ama sollama yapana da yol veririz. Bizlik yani hiçbir sıkıntı olmaz. O şekilde bir centilmenliğim vardır yani. Bizim araç yine zorlanıyor, Allah rızası için. Biz rampalarda ne yapacağız ya? İlerideki rampada biz ne yapacağız? Gerçekten hiçbir fikrim yok yani. Umarım kalmayız. İlk defa ben bu gemileri götürüyorum. Gerçekten bayağı bir zorlanıyor araç şu anda. Zaten bağırmasından da anlıyorsunuz. Abi şuna baksana. Patinaj yani. Zorlana zorlana gidiyoruz yani. Yapacak bir şey yok. Şu önümüzdeki düzlükte salacağım ya. Şu dörtlüleri kapatayım da sinyal yardımıyla onlara bir selam vereceğim. Onlar da anlar muhtemelen, beni sollar diye düşünüyorum. Şöyle bir zaten ön bayağı bir tıkalıymış ya. Bakalım bir araç kendini toplasın, yapıştırıp gideceğiz. Evet evet sıkıntı yok. Arkadakileri salmaya gerek yok. Yapıştırıp gidiyoruz. Oh be, gerçekten bayağı zorlandık arkadaşlar. Bayağı bir sıkıntıydı. Ama şu anda yapıştırdık gidiyoruz. Yani yokuşlara falan girerken bizim hızımızı kaybetmememiz lazım. Yani hızımızı kaybedersek yani ne oluyor görüyorsunuz. Ondan sonra ağlarız yemin ediyorum. Burada ufak bir kalabalık var. Acaba burada ne oluyor? Gerçekten bu da büyük bir merak konusu. Şöyle bir kendimizi sağ tarafa yanaştıralım. Eğer durursak dorsemiz dışarıda kalmasın. Bakayım. Umarım kimseye zarar olmaz dorsenin. Baksana kafamı nereye soktum. Şunlara bakalım. Şunlar geçerse sıkıntı olmaz gibi. Gerçi önde ilerliyorlar bakayım. Yani önde tıngır mıngır gitmeye çalışıyor. Oo.
Burada bir kalabalıklık var. Ben umarım biz gidene kadar açılır. Evet geçiyorlar ya, sıkıntı yok. Şöyle biz bir yavaştan tekrardan ileri alacağız. Evet yavaştan biz kalkacağız da. Şöyle size aracın patinajını göstermek adına dıştan kalkmak istedim. Bayağı bir zorlanıyoruz. V sekizin sesini duyuyorsunuz. Araç bir de yani efsane bir araç. Yani motoru falan da iyi. Düşünün yani. Yani normal bir tane dandirik tır alsaydık hep naneyi yermişiz yani. İyi ki bu V I P aracımızı aldık ya. Yine duruyoruz yani. Bu video beklemeyle geçiyor ömrümüz. Evet. Gerçekten ne olduğu konusunda hiçbir fikrim yok şu anda. İzliyorum. O ona korna öttürüyor. O ona bir şeyler diyor. O onun üstüne gidiyor. Allah da kahretmesin ya. Kornanıza giden elektrik kablosunu keseyim. Akülerinize inşallah biter aküleriniz inşallah ıslanır bozulur ya. Dat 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 ne var Allah rızası için ya. Birinizden biri hızlı kaydına dönsün veya bir şeyler yapsın. Sorun açılır zaten. Bu kornayla alakalı bir şey değil. Korna basınca buraya bir şey olmuyor yani. Sen ona korna basacaksın, o sana basacak. Birbirinize korna basacaksınız yani. Bu olay bir şey olmayacak yani. Ya inanıyor musun? İkinizin aynı anda buradan geçebileceğine sen inanıyor musun ya? Gel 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 gel. Gel. Çift dorsesi var, döndüremiyor da. Tek dorse olsa niye sıkıntı olmaz da. Ha gayret. Geçemez abi yani zor. Bakayım geçecek mi? Şuna baksana abi nasıl geçsin? Bunlar da çift dorseli yani. Şuna baksana. Bu adamın arkadan gelen dorsesi bu adama yine sıkıntı yani. Senin buradan komple çıkman lazım. Senin de sağ taraftan bir türlü gidebilmen lazım yani. Yani şöyle uğraşacağına hızlı kaydına dönsen hani senin için de en mantıklı hareket olur. Bizim için de yani. Hem zamanımızı yememiş olursun. Ne yapıyorsun ki Allah rızası inşallah yirmiye gidersin ya. İnşallah uçarsın ya. Şuna bak. <laughs> Hala uğraşıyor. Tıra bak sekiz çarpı dört bir de. Ne götürüyorsun Allah rızası? Benim gibi arkanda iki tane gemi mi götürüyorsun, tren mi götürüyorsun? Bu tıra sekiz çarpı dört çok. Hadi bunu anlarım. Şuna baksana arkasında ne olduğu bile belli değil. Yok lan belli odun lan. <laughs> Gerçekten ilginç, bekliyoruz ya. Evet kendini yok etti. Kaybetti. Gerçekten bravo. Baştan bunu yapsan kimseyi bekletmiyordun. Ve burada devam ediyor. Çıldırırsın ya. Harbiden çıldırırsın. Biri de Ghost modda geldi. Bak şimdi girmeye çalışıyor. Bu adamı sıkıştıracak. Dorsesini sıkıştırıyor. Gerçekten ilginç ve tuhaf şeyler oluyor bugün ya. Bugün köprülerde bayağı bir sıkıntı var. Olacağı belli abi. Olacağı bu yani. Az ne acele ediyorsun? Bekle bir karşısı gelsin ya. Karşıyı bir salalım ya. Az dur. Allah Allah. Ya sunucu fazla da bir kalabalık değildi girerken ama. Ya burada aslında var ya yapacağınız şey gerçekten çok basit. Birisi bir dorsesini çıkartıp taksa havaya uçurur da milleti. Bak bak geliyor bak bak bak. Bu kim biliyor musunuz? Biraz önce köprüde uğraşan arkadaş hala girmeye çalışıyor. Bak Ghost modda galiba. Bak buraya geldi şimdi de. Hadi bakalım. Hadi milleti bir havaya uçur bakalım, seni bir göreyim ben hadi. Hadi yap bakalım. Şuna baksana, bu ne trafiktir ya. Ben bu saatlerde hiç bu kadar trafikte beklediğimi hatırlamıyorum ya. Hafta içi öğlen on iki buçuk saat şu anda. Ne kalabalık ya.
Akşam yedide sekizde bu kadar kalabalık oluyor buralarda. Bu kadar trafik oluyor. Gerçekten ilginç. Evet, bu kankam da buraya mı taktı? Bakayım bu nasıl bir dorse lan bu? Allah Allah. Gerçekten ilginç ve tuhaf dorse. Her geçen gün daha da farklı bir dorseler görmeye başlıyoruz. Şöyle buraya tekrardan bakıyoruz. Burada da durumlar bu. Şöyle bizim oralara bir bakalım. Evet, bu arkadaş da buraya takmış bekliyor. Ben de buradayım. Bekliyorum. Bu adam buradan ne yapıyor gerçekten hiçbir fikrim yok. İlginç ilginç şeyler oluyor. Arkaya birazcık baktığımızda oh bak adam geri dönüyor, gördün mü? Başlarım madeninize de trafiğinize de dedi. Adam geri dönüyor abi, mantıklı. Mantıklı yani, bu trafik beklenmez yani. Bak görüyor musun bak. Bak hadi izleyelim. Sollamaya gidiyor. Evet, benim önüm boş, önüme girebilirsin lan aslında. Bak bu iyiliğimi unutma kankam. Bu iyiliğimi unutma. Ya bak gördün mü? Bir teşekkür edersin artık bak. Benim önümde boşluk olmasa seni harcayacaklardı, banlatacaklardı.
Two days later.
Evet, o adam da önümüzden sollama yapıyor. Çıldırırsın ya. O adamı da banlatırlar, harcarlar abi. Ben de okunmam ama banlatırlar yani. Bu trafikte bu adamı harcarlar yani. Evet, hala da gidiyor. Skodalı bas bas Skodalı. Bak gördün mü, gidiyor. Ya Skodalı zaten küçücük bir şeysin. Şimdi ezeceğim bak. Böcek gibi ezeceksin ya. Lan gitsene. Oğlum. Git git git. He. Bak görüyor musun adam? Bak bak bak. Bir akıllı buymuş gibi gidiyor. Bak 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 gördün mü? Hoppala. Chatten yazılan bir şeyi size söyleyeceğim. Seni tatile çıkarma vakti geldi. Evet, tatile çıktın kankam. Hadi bakalım. İyi tatiller. Evet, biz de şöyle bir yavaştan kalkacağız. Şöyle bir kendimi sağ tarafa yanaştıra yanaştıra gideyim ki sıkıntı olmasın. Doğrusu geliyor musun? Bakayım. Bayağı bir bekledik arkadaşlar. Zaten olayları size gösterdim. Yine ilginç ve kalabalık bir maden yolculuğu oluyor. Bugün bayağı bir köprülerde sıkıntı yaşadık ya. Yani iki köprüde de sıkıntı yaşadık. Gerçekten ilginç. Skodalı geri mi dönüyorsun ya? Evet bak adam geri gidiyor. Heh, ne yapacaksın, hadi yap bakalım. Vazgeçti. Gerçekten ilginç. Skodalı'nın da ne yaptığı konusunda hiçbir fikrim yok. Şöyle biz bir yerimize geçelim tekrardan. Bakın arkadaşlar şöyle bir başlıyoruz. Bak şimdi bak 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 görüyor musunuz? Hey yavrum hey, trafiğe bak trafiğe. Ne güzel bir trafik var, görüyor musunuz? Oh, bizi de bir salın da biz de gidelim hadi. Hadi bakalım şöyle ben bir kendimi sağ tarafa yanaştırayım. Ön inşallah yapıştırıp gidecek. Karşıdan gelen yok çünkü karşıyı bayağı bir salmak zorunda kaldı. Şöyle bir ön devam ederse şu beş yüz altmış sekizli arkadaşa yine reç yazıyorlar. O arkadaş galiba yine ilerlerde bir şeyler yapıyor galiba. O sollama yapan arkadaş. Aleykümselam. Eyvallah, selam olsun. Oh ya Rabbi şükür ya.
Evet, burayı da güzelce döndük mü döndük. Evet, Dorsey'e aldırış etmeyin. O kafasına göre bir yerlerden hasar alır. Sıkıntı yok. Evet, şimdi burayı atlatırsak atlatmamız da lazım. Evet, çok güzel. Bir an duracak sandım araç da ondan atlatırsak dedim. Ama durmadı. Yavaş da olsa gidiyoruz. Gerçekten güzel bu. Of of, çok bekledik arkadaşlar. Bayağı bir sinir bozucu bir şeydi. Adam hatalarından ders almıyor. Aynısını tekrardan yapıyor. Şöyle bir çakallarımızı yakalım ya. Şöyle görüyorsunuz mu aracımızı? Ey yavrum ey. Şöyle bir sağ tarafa yanaşalım biz. Karşıdan gelene sıkıntı olmasın. Şöyle bir duralım. Evet, geldik zurnanın zart dediği yere. Hay kornanı da senin de. Allah kahretmesin ya. Millet sollayan arkadaş bu. Sen kesin banlandın ya. Bunu kesin banlattılar hadi. Bunun kurtuluşu yok. Sen banlandın. Sen oyununu oyna son kez. İstediğini yap. Eğlen kafana göre. Görüyor musun? Bak bak bak. Bak bak bak. Yol ortalayarak gidiyor. Bak bak bak. Bak F on birden ismini aç. Görüyor musun adamı? Banlatmak isteyen banlatsın abi. Hatta şöyle yapalım. Pinfo beş yüz altmış sekiz. Niye pinfosunu aldım? Zaten sollama yapmıştı biraz önce gördüğünüz üzere. Banlatmak isteyen onu da banlatsın. Ben dokunmuyorum dediğim gibi. Öndekiler daha yeni gitti. Arkadaki basma şu kornaya ya. Uğraşamam abi. Onları banlatmakla mı uğraşacağım ya? Pinfosunu falan aldım işte. Siz banlatmak istiyorsanız banlatın. Karşıda birisi var mı acaba? Biz beklesek mi? Ne yapsak? Şöyle bir bakalım. Karşı gitmiyor. Mecburen bekleyeceğiz de. Bu arkadaş burada yirmiye gitmiş. Bu arkadaş da yirmiye gitmiş. Şöyle bizim ön gidecek. Ondan sonra biz de yavaştan kalkalım hatta. Karşıdan da gelen yok. Tıngır mıngır tıngır mıngır gidiyoruz. Şimdi önümüzdeki yolda da birazcık zorluk yaşayacağız gibi. Çünkü ufak bir rampa var orada. Hadi bakalım. Öndekiler yapıştırın abi. Yapıştırın, beni çift dorseyle durdurmayın. Sollama da yaptırmayın. Hmm, ya yine durduk. Hızımı kaybetmemem lazım benim. Anlatmak istediğim olay bu. Yoksa sıkıntı değil. Beklerim sizi. Fren de yaparım. O hiç mesele değil de. Sonra araç yavaşlayınca zor kalkıyor. Arkadaki ne sıkıntı oluyor. Derdim o aslında. Ey yavrum ey canavara bak. Yani kendimi düşündüğümden değil yani. Yine herkesi düşündüğümden. Sollama yapmak isteyen varsa buyursun yapsın abi. Dörtlerimi yaktım. Yapmak isteyen varsa buyursun gelsin. Evet, arkadan bir sollama oluyor. Böyle biz çünkü bayağı bir zorlanıyoruz. Evet, Skodalı solluyor. Sollasın, hiç problem değil. Adamın arabası gidiyorsa sollasın abi. Yapacak bir şey yok. Kankam da sollamaya geliyor. Yapıştır hadi bakalım. Önüme kırmadığın sürece sıkıntı yok.
Evet, çok güzel. Helal olsun. Bak adamlar ne güzel sollamalarını yaptılar. Haklı abi, adam haklı. Beni beklemek zorunda değil. Sollamasını ne güzel yaptı yani. Ama benim biraz önceki bizi keriz yerine koyup sollayanla bir derdim var. Aleykümselam. Oha, adam dorsemi aldı götürdü ya. Kankam arkadaki yat senin tırdan pahalı ha. Haberin olsun. Evet, bizi <laughs> sollayan Skodalı yırmağa gitmiş. Kankam geçmiş olsun ya. Şöyle bir yavaştan aracımızı sala sala inelim. Kendimi de sağ tarafa yanaştırıyorum full. Soldan gelene sıkıntı olmasın diye. Buralarda rahat, güzel. Rahat bir şekilde gidiyoruz ya. Aleykümselam. Aleykümselam. Sana da bir gemi kornası öttüreyim kankam. Eyvallah. Sağ ol, var ol. Selam olsun. Aleykümselam kankam. Selam olsun. Eyvallah. Şöyle bir senin de F on birden ismini açayım. Ya Emniyet Müdürü Rıza Soylu. Rıza Baba. <laughs> Bu adam biraz önce yanımızdan geçti. Şu an tekrardan hızlı kaydına döndü. Geri geldi galiba. Selam olsun. Ya biraz önce kayalıkların yanından geçerken kayalıklardan e, güneşin olmasıyla beraber gölgem yansıyor yani. Benim tır olarak gölgem yansımıyor ya. Arkadaki yatın gölgesi yansıyor. Sanki böyle ben yat sürüyormuş gibi bir şey hissettim kendimi. Bunu da bu şekilde söylemek istedim. Yani niye söyledim bilmiyorum. <laughs> Ama söylemek istedim yani. Bir önemi de yok. Ya yine gelmiş ya Rıza Baba. Oo! Rıza Baba her yerde ya. <laughs> Selam olsun sana. Oğlum üçüncü kez karşımıza çıktı ya. Vallahi bravo. <laughs> Bak bak Rıza senden kaç tane var yazıyor. <laughs> Adam dönüp dönüp geri geliyor moruk. Evet, geldik şimdi buraya. Şöyle yine bir genişten alarak umarım döneceğiz buradan da. Birazcık bir evin içine girelim. Artık bu ev kiminse bayağı bir sıkıntılı bir ev oldu. Gelen giden içine giriyor çünkü. Hadi bakalım, doğrusu umarım geliyorsundur. Yani gelmeme gibi bir şansın yok çünkü şoförüm benim. Buradan da bir egoistlik <laughs> yapayım diyormuşum. Evet, burada trenli arkadaş zorlanıyor ve geliyor. Yine geliyor. Kim geliyor bir tahmin edin bakalım. Emniyet Müdürü Rıza Soylu. <laughs> Evet, Emniyet Müdürü Rıza Soylu. Sana şöyle bir yanına geleyim dur. Ne yapıyorsun kankam? Nasılsın nasılsın o Rıza Baba? <laughs> Adam yine geldi ya. Gerçekten komik ya. <laughs> Selam olsun. Adama üçüncü dördüncü selam verişimiz ya. Şöyle bir F on birden isimlerimizi tekrardan kapatalım. Burada trenli arkadaş vardı. Kendini kaybetti galiba. Evet. Emniyet Müdürü Rıza Soylu yine geldi. Ve önümüzde milletin içinde. Durumlarımız şu anda bu. Evet. <laughs> Oy, oy, çıldırırsın. Şimdi bu aracı madene çekmeyeceğim. Çünkü arkamızda yatlar katlar var gördüğünüz üzere.
Bu aracı yirmiye çekeceğim. Trenle arkadaşımız da çıkıyor. Evet geldik. Kankam yirmiye gidin yirmiye. Kankam o. Size de selam olsun. Şöyle F on birden isimlerinizi açayım. Sağ olun var olun. Ben gidiyorum ama. Evet arkadaşlar, bir maden yolculuğumuzun daha sonuna geliyoruz. Bu aracı niye buraya çektiğimi soruyorsanız şu yatları falan indireceğiz de. Bir yerde yine bir Rıza Soylu yazıyordu. Bak burada burada. Gelen herkese de selam olsun. Şöyle tırlarınızı falan göstereyim size. Sağ olun var olun. Böyle burada da bizden birileri var galiba. Şöyle burayı da göstereyim. Evet, videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı, yorumlarda görüş ve düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.